Siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütleri temsilcileri, mülki ve idari amirlik temsilcileri, Çerkes halkının değerli evlatları, hepiniz hoş geldiniz. Değerli Hazirun, bugün 21 Mayıs 2022'de 158 yıl evvel biten ve 101 yıl süren bir savaşı, bir büyük dehşeti, kıyımı ve sonrasını konuşacağız. Bugün 158 yıl evvel Adigeleri, Abazaları, Çeçenleri ve Osetleri ana vatanlarından süpüren Çerkes soykırımını ve sürgününü konuşacağız. Bugün burada oluşumuzun sebebine Çerkesler ana dillerinde Yistanbilakve diyorlar. Yistanbilakve Çerkesçe'de İstanbul'a gidiş, İstanbul yolu demektir. Aslına bakarsanız ne kadar naif bir adlandırma değil mi? Ancak bu naif isimlendirme aslında bir büyük trajediyi, korkunç bir soykırımı ve sürgünü ifade eder. Pek çok tarihçi burada oluşumuzun sebeplerinden en önemlisi olan Kafkas-Rus Savaşları adıyla bilinen savaşların başlangıcı olarak 1763 tarihini verir. Ancak hakikat çok daha gerilerde gizlidir. Altın Orda Devleti'nin yıkılmasıyla kurulan Astrahan, Kazan ve Kırım Hanlıkları arasındaki siyasi çekişmelerin sağladığı avantajla bölgesel bir güç halini alan Moskova Kinezliği zamanla üç hanlığı da alt ederek imparatorluk yolunda büyük adımlar atmış ve nihayet 4. İvan'ın çar olarak taç giymesiyle birlikte büyük ve yeni bir idari statüye geçmişti. 16. yüzyılda Çerkesya ile Rus Çarlığı ilişkileri zaman zaman stratejik akrabalık denemelerine rağmen her zaman inişli çıkışlı bir seyir izledi. Bu inişli çıkışlı seyir zaman zaman tüm akrabalık ilişkilerine rağmen hiç de dostane olmayan bir takım ilişkilere ve olaylara da sahne oldu. Süreç içerisinde ticari ve jeopolitik genişleme iştahının yüksek motivasyonu ile büyük bir emperyal güç haline gelen Rus İmparatorluğu yüzünü ticaret havzalarına ve Doğu'nun zenginliğine çevirdi ve bunun için çalışmalara başladı. Rusların sıcak denizlere inme arzusu diye formüle edilen emperyalist stratejiyi ete kemiğe büründüren ise 1. Petro'dur. Avrupa'nın zenginleşme ve gelişmesinin gerisinde kalmamak için büyük çaba sarf eden Petro, deniz ticaretinin Akdeniz, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'nda döndüğünü ve buna mukabil olarak Rusya'nın soğuk denizlerde yeterli limanlarının olmadığını görüyordu.
İşte bu yüzden stratejisini Hindistan, İran ve Osmanlı'nın zenginliklerinden pay almak ve ticarette var olmak için formülünü ortaya koydu. Stratejik ve politik olarak Hindistan ve İran'a gitmek için doğuya, Osmanlı toprakları ve Akdeniz havzasına inmek için güney ve batıya genişlemesi gerekiyordu. İşte bu noktada Kafkasya bu stratejide hem bir aşılması gereken engel hem de elverişli bir yoldu. Çerkes halkının değerli evlatları, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki, Çerkesler başta Rus Çarlığı olmak üzere emperyalist güç odaklarının çıkar çekişmelerinin dünyaya dağıttığı kadim bir halktır. 16. ve 18. yüzyıllar arasında Kafkasya ile çıkar ilişkisi kurmak isteyen ve çıkarları olan sadece Rus Çarlığı değildi. Özellikle Hindistan ve Uzak Asya'daki çıkarları sebebiyle İngiltere ve Fransa'da Kafkasya'nın önemini kavramışlardı. Karadeniz'de ve Kuzey Kafkasya'da hakimiyet emperyal genişleme için çok önemliydi. İngiltere, Rusya'nın Kafkasya'dan geçip Hindistan'ı ele geçirebileceğinden endişe ederken Fransızlar bir dünya gücü olarak Hindistan pastasına üçüncü bir ortak istemiyorlardı. İşte bu siyasi iklim içerisinde Rus Çarlığı tarafından Kuzey Kafkasya halklarını ve özellikle Çerkeslerin Rus köylerine baskınlar düzenlediği ve bu durumun Rus İmparatorluğu'nun güvenliğini tehdit ettiği gibi hiçbir rasyonel zemini olmayan görüşlerle savaşa gerekçe oluşturmaya çalıştılar. Bugün hepimizin gözü önünde yaşanan savaşta kullanılan argüman ve hatta yöntemler ne kadar da birbirine benzemekte. Yıkmak, yakmak, sivil halkı tedhiş etmek ve direnme gücünü kırarak yok olmaya zorlamak. Hiç değişmeyen strateji bu değil miydi zaten? 1828-1829 Osmanlı-Rus Savaşı'nın sonunda 14 Eylül 1829'da Rus ve Osmanlı İmparatorluğu arasında Edirne Antlaşması imzalandı. Edirne Antlaşması'nın 4. maddesi şöyle diyordu. Kuban ağzından Sen Nikolay Limanı'na kadar olan tüm kıyı şeridi kalıcı olarak Rusya İmparatorluğu'na devredilecektir. Tarif edilen yer Çerkesya'ydı ve antlaşmada isim olarak hiç geçmemesine rağmen antlaşmanın en önemli maddesi buydu değerli Hazirun. Elbette ne Çarlık ne de Osmanlı İmparatorluğu Çerkesya üzerinde hiçbir zaman hiçbir hükümranlık hakkına sahip olmamışlardı. Bu anlaşma ile Rusya Karadeniz üzerindeki hakimiyetini de Kafkasya'ya olan saldırılarının hukuki zeminini de sözüm ona ele geçirmiş oluyordu. Edirne Antlaşması ile birlikte kıyılar terk edilince St. Petersburg kıyıların kuzeyindeki tüm toprakların artık Rusya'ya ait olduğunu iddia etmeye başladı.
Rus komutan Fyodor Torno anılarında St. Petersburg için Edirne Antlaşması'nın 4. maddesinin ne anlama geldiğini şöyle ifade ediyordu. Çerkesya'nın işgalinin önündeki tüm yasal engellerin kalktığı artık bir hakikattir. İstediği zemini yakalayan Rus Çarlığı, Batı dünyasının kendisiyle Çerkesler için savaşmayacağının güçlü sinyallerini de alınca artık tam bir işgal, soykırım ve tedhiş dönemi başladı. Değerli misafirler, Çerkesya entelijansiyası ise İngiltere ile ilişkilerini verimli ve korunaklı görüyor, ticari yollarla kurdukları ilişkilerle İngiliz parlamentosuna ulaşmayı hedefliyordu. Temelde beklenti ise İngiltere'nin Rusya'nın Kafkasya üzerinde hiçbir hakkı olmadığını fark edilmesi ve desteklenmesiydi. İngilizler sözlü olarak bir yandan Rusya'ya mücadele konusunda desteklediklerini fısıldarken diğer yandan Kafkasya'ya hiçbir destek ve somut adım atmıyorlardı. Zira İngiltere'nin Kafkasya politikası pragmatist ve ikiyüzlüydü. Hem Rus Çarlığı'nın haklılığını fısıldarken hem de Çerkeslere boş vaatleri dağıtarak onları provoke ediyordu. Sonunda Çerkesler büyük devletlerin yaktığı savaş ateşinin içine düştüler. O tarihte tıpkı bugün olduğu gibi Çarlık Rusyası'na yöneldiği iddia edilen sözüm ona Çerkes saldırganlığına karşı güvenlik bahaneleri, dini grupların korunması ve dağlı, barbar toplumları medenileştirmek gibi hiçbir siyasi, insani ve askeri dayanağı olmayan bahanelerle Mezdok bölgesinde bir müstahkem mevkinin temelleri atıldı. Sistematik ve agresif askeri harekatın tamamlayıcısı olarak bölgenin sosyal yapısını değiştiren, bugüne değin uzanan sorunların kapısını aralayan Kazak askeri yerleşimi olan stanitsalar ile paramiliter güçleri de savaşın merkezine çekerek bugün dahi halledilemeyen halklar arası anlaşmazlıkların kapısını araladı. Değerli Çerkes dostları, 1860 yılında Kafkas Orduları Komutanı olarak atanan Yevdokimov ve Prens Baryatinski'nin acımasız yöntemleri işe yaradı. 1864'te Kıbada'daki son savaşı Çerkesler kaybettiler. Rus ordusu Kıbada'da 21 Mayıs 1864'te bir askeri tören düzenledi ve ordu komutanı Batı Kafkasya'nın işgalinin tamamlandığını, Kafkas Rus Savaşı'nın sona erdiğini ilan etti. Bu gelişme sadece bir savaşın bitişi değildi maalesef. 100 yıldan uzun süren savaşa karşın Çerkeslere boyun eğdiremeyen Çarlık Rusyası, Çerkesleri imparatorluğun diğer bölgelerine veya Osmanlı topraklarında sürgün etme kararı aldı.
Savaşın kaybedenleri topyekün sürgün ediliyor ve Kuzey Kafkasya'nın Çerkessizleştirme çalışması başlıyordu. Osmanlı ve İngiliz gemilerine adeta istif edilen insanlar Trabzon, Samsun, Sinop, Kocaeli, İstanbul, Köstence, Varna limanlarına ve karayoluyla Anadolu coğrafyasına sürüldüler. Çerkesya'nın yerli halklarından temizlenmesi amacıyla uygulanan sistemli politika sonucu Çerkeslerin çok büyük bir kısmı 1864'te çok kısa bir süre içerisinde ana yurtlarından korkunç koşullarda sürgüne gönderildiler. Değerli Hazirun, bugünün şartlarında, bugünün imkanlarında ve bugünün zenginliğinde Suriye Savaşı'nın dünyaya savurduğu insanlar sebebiyle şahit olduğumuz ve insan vicdanını yaralayan olayları bir düşünün. Bir de 158 yıl evvelin imkansızlığında, yoksulluğunda Anadolu'ya, Trakya'ya, Balkanlara savrulan insanların neler yaşamış olabileceğinizi gözünüzün önüne getirin. Bu durumu tahayyül edip ürpermeyecek, dehşete kapılmayacak bir Ademoğlu düşünemiyorum. Değerli Hazirun, işte bu sebeplerle yaşadığımız şeyin adı sürgündür. Hem de en acı ve en vahşi sürgündür. Değerli Hazirun, bizim yaşadığımız bir soykırımdır. Birleşmiş Milletler'in 1948 tarihli soykırımın önlenmesi ve cezalandırılması sözleşmesine göre bir eylemin soykırım olarak nitelendirilebilmesi için belirli bir insan topluluğunun milliyeti, ırkı, etnik kökeni veya dini dolayısıyla tümünün ya da bir bölümünün yok olma niyetinin bulunması gerekir. 1951 yılından beri yürürlükte olan ve ülkemizin de taraf olduğu bu sözleşmeye göre 1. Topluluk üyelerini öldürmek. 2. Topluluk üyelerine de ciddi fiziki veya zihinsel zarar oluşturmak. 3. Topluluk üyelerini bilerek tamamen ya da kısmen fiziksel yok oluşa götürecek yaşam şartlarına tabi tutmak. 4. Topluluk üyelerini doğumlarını kasıtlı olarak engellemek. 5. Topluluğun çocuklarına zorla bir başka gruba transfer etmek. Değerli Hazirun, bu saydığımız eylemlerinin tamamı Kafkas Rus Savaşları esnasında, sonrasında Çerkes halkına uygulanmıştır. Bunu tarihsel belgelerden, organik Rus tarihçilerinden bazı örneklerle desteklemeye çalışacağım. Çerkes sürgün ve soykırımının unutulmaz sembol ismi General Yermolov, birliklerini Kafkas köyleri üzerine salarken tarihe şöyle bir not düşüyor. Benim adımın yarattığı korkunun sınırlarımızı zincirlerden ya da kalelerden daha sıkı korumasını, sözlerimin Çerkesler için ölümden daha kaçınılmaz bir kanun olmasını isterim diyordu Yermolov. Askerler top ateşleriyle tedhiş ettikleri köylere yıldırım seferler düzenleyerek savaşçı olmayan kadınları, çocukları, hayvanları katlediyor, ekinlerini yakıp hayata tutunmalarını engelliyordu.
Çocuklar kaçırılarak köleleştiriliyor veya bilinmez bir akibete yollanıyordu. Yermolov bir yandan da Çerkes aristokrasisini yok ediyor, Çerkesya'ya bambaşka bir yönetim anlayışını enjekte ediyordu. Değerli Çerkes dostları, tüm bu katlanması zor sahneleri sizleri duygusallaştırmak için söylemiyorum. Ancak 100 yıl devam eden savaşı basit bir çatışma, sıradan bir meydan veya cephe savaşından bahsetmediğimizin tam bir işgal ve soykırımın hedeflendiğinin anlaşılmasını isteriz. İşte yukarıda sıralanan maddelerin tamamı Çerkeslere uygulandı ve Kuzeybatı Kafkasya'da yaşayan Çerkeslerin %90'ı ya öldürüldü, ya esir edildi ya da sürgüne yollandı. Bir halkın %90'ının öldürülmesi, yaşam koşullarının ortadan kaldırılması, gıda dahil temel ihtiyaç maddelerinden yoksun bırakılması eğer soykırım değilse nedir? Bugün bu yaşananları soykırım olarak tanımlanmasına içerleyen Rusya Federasyonu yetkililerinin yukarıdaki tanıma harfiyen oturan ve tüm belgeleri halen kendi arşivlerinde bulunan bir utanç eylemini nasıl tanımladıklarını doğrusu merak ediyoruz. Değerli dostlar, bugün 1864'ün üzerinden 158 yıl geçti. Lakin Çerkes soykırım ve sürgünü nihayete ermiş değil. Soykırım ve sürgün günümüzde de devam ediyor. Üzülerek belirtmeliyiz ki Rusya soykırımın mağdurları olan torunlarına ana vatanlarıyla bağ kurmasını zorlaştırıyor ve yer yer engel oluyor. Bir ulusu niteleyen ve ona kimlik kazandıran en bariz unsur olan dil üzerindeki ciddi baskı politikaları Çerkesçe başta olmak üzere tüm Kuzey Kafkasya halklarının dillerini erozyona uğratmakta, hatta yok oluşlarına zemin oluşturmaktadır. Bu baskıcı uygulamalarda şunun şurasında 10 yıl evvel resmi devlet dili olan Çerkes dilinin zorunlu sınıf geçme dersi olarak okullarda okutulan ana dilimizin dilekçeyle seçmeli dil haline getirilmesi örnek verilebilir. Rusya Federasyonu'nun kurucusu ve federe devlet statüsünde olan cumhuriyetlerimizin statüleri her geçen gün zayıflatılıyor, ekonomik anlamda yalnızlaştırılıyorlar. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin kaldırılması buna en bariz örneklerden bir tanesidir. Bunun son ve trajik örneğini çok yakın bir geçmişte Rusya Federasyonu'nun parlamento alt kanadı Duma Meclis Üyesi Konstantin Zatulin verdi. Zatulin Duma'ya bir önergeyle Rusya Federasyonu'nu oluşturan halkların Rusya dışında yaşayan fertlerinin vatandaşlığa başvurmalarını Rusça bilme şartına bağlıyor. Oysa bizim iddiamız ve talebimiz odur ki sürgün bir halk olarak kendi ana dilinizi bilmek başlı başına vatandaşlık için yeterli olmalıdır.
Ancak bu yasa önergesi geçer ise resmi dil statüsünden çıkarılan, okullardan silinen ve nihayet tamamen işlevsiz ve gereksiz hale getirilmeye çalışılan Çerkes dilinden daha kötüsü bizleri bekliyor. Bu durum bir kalemde diaspora Çerkeslerinin ilelebet anavatanlarından kovulmasının son adımıdır. Oysa doğru olan ve dönülmesi gereken statü, diasporada yaşayan her kişinin koşulsuz vatandaşlık başvurusu hakkının güvence altına alınmasıdır. İşte bu da sürgünün devam ettiğinin en bariz nişanesidir. 158 yıl evvel ana vatanlarından sürülmüş olan halkın çocukları bugün ana vatanlarıyla ilişkilenmek noktasında hiçbir avantaja sahip değillerdir. Rusya Federasyonu Çarlık Rusyası'nın dünyanın dört bir yanına dağıttığı Çerkeslere herhangi bir dünya devletinin vatandaşı muamelesi yapmaktadır. Örnek vermek gerekirse vatandaşlık başvurusu, oturum izni veya ana vatanımıza seyahat noktasında şu anda bu alandaki Çerkesleri Kuzey Kafkasya halklarını bir Arjantinli'den, bir Mısırlı'dan, bir Bolivyalı'dan daha dezavantajlı bir statüde değerlendiriyor. Ana vatanımızla ilişkilenmekte soy bağını ortaya koysak dahi ana vatanı görmemize, orayla ilişki kurmamıza yanaşmıyor. Çerkesleri ana vatanlarından giderek yabancılaştırılıyor. İşte sürgünün hala devam ettiğinin bir başka kanıtı daha. Değerli Hazirun, 158 yıl evvelinde yaşanan soykırım ve sürgün bize çok şey kaybettirdi. Biz bir vatan kaybettik. Dilimizi, kültürümüzü, sosyal dokumuzu ve bir hakken uluslaşma sürecimizi kaybettik. Yıllarca sürüldüğümüzü, soykırıma uğradığımızı söylemekten adeta kaçındık toplum olarak. 21 Mayıs'ları anma ve yas günlerimiz olarak andık. Kendi içimizde ağladık, atalarımıza, kayıplarımıza ağıtlar yaktık. Artık 21 Mayıs'ları sadece bir yas günü olmaktan çıkarma vaktinin geldiğine inanıyoruz. Artık sadece geçmişimize ağlayarak var olamayacağımızın idrakindeyiz. Artık 21 Mayıs'ların üzerinden bakabilmek ve bir gelecek tasavvuru yapabilmek bizim çıkış noktamız olmalıdır. Bu sebeple 21 Mayıs'ı artık salt bir yas ve anma günü olarak görmüyoruz. 21 Mayıs mücadele kararlılığının, güç birliğinin, direnişin, dirilişin, hak aramanın ve biz kırılmadık, buradayız ve bir gün mutlaka geri döneceğiz diyeceğimiz gün olmalıdır. Bugün bu alanda bulunan bu soykırımın ve sürgünün anlamını bir araya getirdiği Çerkesleri, farklı federasyon ve vakıfları, dernek ve sivil oluşumların adına tüm uluslararası camiaya seslenmek istiyorum.
Maksadımız bir acıyı bir başka acıyla yarıştırmak değil. Başkalarının acısını unutturmak, hafifsemek asla değil. Ancak dünyanın şahit olduğu en büyük soykırımlardan birinin bu kadar göz ardı edilmesi vicdani ve insani değildir. Tekraren söylüyoruz ki Çerkes soykırım ve sürgünü tarihin gördüğü en büyük soykırımlardan bir tanesidir. Etkileri ve süreci halen devam etmekte olan bu soykırımı tanıyınız. Bir başka devleti siyaseten güç duruma düşürmek için değil, politik kart olarak kullanmak için değil, kendi politik çıkarlarına manevra alanı açmak, şantaj unsuru olarak kullanmak için değil, gerçekten insani sebeplerle bu soykırımı tanıyınız. Bugün dünyayı politik, ekonomik ve sosyolojik olarak domine eden pek çok Avrupa devletinin bu soykırıma ya dolaylı yolla dahli, ya zımnen kabulü ya da taammüden sessiz kalışı tarihsel bir gerçektir. Birinci derece mağdurları artık hayatta olmasa da onların çocuklarının, torunlarının halen bir halk oldukları, diasporik bir yaşam sürdükleri gerçeğini görerek Çerkeslerin başına gelen bu büyük felaketi tanıyınız. Çünkü bunun adı soykırımdır. Soykırımlar unutulmaz ve unutturulamaz. Buradan Rusya Federasyonu'na seslenmek istiyorum. Soykırım ve sürgünün faili olan Rus Çarlığı'nın devamı olarak bu büyük acıyı tanıyınız. Tarihinizle yüzleşiniz ve gereğini yapınız. Bu gerek Rus halkı, gerek Çerkes halkının geleceğine kesinlikle olumlu yansıyacaktır. Çerkes diasporası ile cumhuriyetlerimizin güçlü ilişkileri Türk halkı, Rus halkı ve Çerkes halkının da yararınadır. Bir soykırımın bakiyesi olarak Rusya Federasyonu'ndan bizler şunları talep ediyoruz. 1. Çerkes soykırımı ve sürgünü tanınmalıdır. Çarlık Rusyası tarafından yapılan Çerkes soykırım ve sürgünü mirasçısı olarak Rusya Federasyonu tarafından resmen tanınmalı, özür dilenmeli ve tarihsel haksızlıkların telafisi için gerekli adımlar bir an önce atılmalıdır. Bilindiği gibi Kabardey-Balkar Cumhuriyeti ve Adige Cumhuriyeti parlamentoları Rusya Federasyonu'ndan bu trajedinin soykırım olarak tanınmasını talep ettiler. Abhazya Cumhuriyeti Parlamentosu bu trajediyi sürgün ve soykırım olarak tanımladı ve sürgün edilenlerin torunlarının dönüş hakkı tanınmasını resmen istedi. Dahası 1994 21 Mayıs'ında Rusya Federasyonu'nun ilk devlet başkanı Boris Yeltsin şöyle diyordu: Savaşta ölenleri, savaş mezaliminde hayatını kaybedenleri, ana yurdunda ayrılmak zorunda bırakılanları, sürgünde ölenleri ve ana yurdunun yitirme acısını yaşayanların saygıyla andığını belirterek Çerkeslerin kendi topraklarında yaşamak ve özgün kültürlerini korumak için mücadele ettiklerini kabul ediyoruz diyor. Bu statüler ilerletilerek Rusya Federasyonu tarafından resmi bir kabule dönüştürülmelidir.
2. Mülkiyet ve tazminat hakkı. Çerkes soykırımı ve sürgünü neticesinde ortaya çıkan mülkiyet hakları ihlallerine bağlı olarak mağduriyetler giderilmeli, tüm soykırım ve sürgün mağduru Çerkeslerin uğradığı zararı tazmin için gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. 3. Anavatana dönüş hakkı ön koşulsuz tanınmalıdır. Çerkesler anavatanlarından sürgün edilerek zorla çıkarıldıkları için tarihsel olarak anavatanlarına dönüş hakkına sahiptirler. Bu sebeple Çerkeslerin herhangi bir ön şart olmaksızın geri dönüş hakkının önündeki engeller kaldırılmalı, dönüş yaparak yerleşmek isteyenler için sosyal hakların transferleri sağlanmalıdır. 4. Çerkes dili, kimliği ve kültürüne yönelik tehditler ortadan kaldırılmalıdır. 158 yıldır sürdürülen sistemli politikalar sonucu azınlık durumuna düşen Çerkesler, kendi topraklarında dahi eşsiz dillerini ve kültürlerini kaybetme tehdidiyle karşı karşıyadır. Özellikle son 20 yılda Rusya'da merkeziyetçi tutumun anayasa ile daha sağlam zemin kazandığı görülmektedir. Bu doğrultuda ana dil eğitimi ve kullanımı giderek azalmakta, Çerkesçe resmi dil olmasına rağmen seçmeli dil olarak okutulmaya çalışılmaktadır. Cumhuriyetlerimizi yönetsel hakları azaltılmakta, sözde güvenlik gerekçeleriyle soydaşlarımıza baskılar uygulanmakta ve demokratik haklar kısıtlanmaktadır. Neticede soykırım ve sürgün sonrası uygulanan bu inkar ve asimilasyon politikası Çerkeslerin kimliğiyle var olabilmelerinin önüne geçmektedir. Sözlerimi yakın geçmişte zamansız bir şekilde kaybettiğimiz İstanbul'daki soykırım ve sürgünün kitlesel eylemlerinin mimarlarından olan sevgili Sezai Babakuş'un sözleriyle tamamlayacağım. Toplumların yaşadıkları büyük felaketler etkisi kuşaklar boyu sürecek büyük travmalar yaratır. Pragmatik toplumlar travmaları çabuk atlatıp toparlanabilmişken dogmatik toplumlar bunu başarmakta zorlanmıştır. Belki de bugün toplumların gelişmişlik ve geri kalmışlık konumlarını belirleyen şey geçmişleriyle nasıl yüzleştikleri, geçmişle hesaplaşmayı hızlı yapıp geleceğe yürüyebilenler ya da geçmişin içinde bocalayanlardır diyordu. Biz de artık geçmişin ağır travmasının etkilerinden, yas, matem ve gözyaşı havasından kurtulup geleceğe bakmak istiyoruz. Bu halkı geleceğe taşıyacak olan da, varlığını sağlayacak olan da budur. Bunun için gerek ülkemiz olan Türkiye Cumhuriyeti'nin gerekse uluslararası camianın desteğine ve anlayışına ihtiyacımız var.
Değerli Hazirun, bilmeyenler için bir şeyi belirtmek isterim. Ana vatanlarından sürgüne gönderilen 1,5 milyon Çerkes, eğer sürgüne gönderilmemiş, ülkelerinde savaş nedeniyle %90'ı ülkelerinden bir şekilde silinmemiş olsaydı, bugün Kafkasya 30 milyonluk bir nüfusu barındırıyor olacaktı. Ancak bugün ancak 1 milyona yaklaşan bir nüfusumuz var Kafkasya'da. Ancak 5 ila 7 milyon nüfus şu anda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu topraklarda yaşıyor. Sürgüne gönderildikten sonra her şeyiyle burayı kendilerine yurt, kendilerine vatan edinen, her türlü vatandaşlık ödeviyle bu ülkeye bağlı 5 ila 7 milyon arasında bir nüfus bugün burada yaşamaktadır. İşte bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti Çerkeslerin sürgün ve soykırımının tanınması konusundaki haklı taleplerini desteklemelidir. Zira biz adalet istiyoruz. İntikam istemiyoruz, adalet istiyoruz. Çerkes soykırım ve sürgünü unutulmasını istiyoruz. Bu duygularla bugün bizi burada yalnız bırakmadığınızın için teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimizi, hürmetlerimizi sunuyoruz. Değerli Hazirun, yeri gelmişken bugün bu büyük acımızda bizleri yalnız bırakmayan, sadece bir sürgün, bir soykırımın bakiyesi olan insanların acılarını dile getirmek için toplandıkları bu toplantıda bizleri yalnız bırakmayan İstanbul İl Kültür Müdürü Coşkun Yılmaz, AK Parti Tokat Milletvekili Mustafa Aslan, AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Nergis, CHP Grup Başkan Vekili Sakarya Milletvekili Engin Özkoç, CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu, CHP Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, CHP Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin, CHP Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin, CHP Milletvekili Oğuz Kağan Salıcı, CHP Manisa İl Başkanı Semih Balaban, CHP Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı, CHP Meclis Üyesi Sevinç Baykan, CHP Kadın Kolları Gençlik Genel Başkan Yardımcısı Hürmüz Avcı, İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, ÇDP Genel Başkanı Faruk Aslandok, Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Barbaros Binicioğlu, DSP İstanbul İl Başkanı Çiğdem Mercan, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, Gelecek Partisi Yönetim Kurulu Üyesi Hasan Seymen, Gelecek Partisi İstanbul İl Başkanı Avukat İsa Mesih Şahin, Gelecek Partisi Kurucular Kurulu Üyesi Abdullah Teber, Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu ve HDP İl Başkanı Ferhat Encü'ye bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkürlerimi arz etmek istiyorum.
Bugün bu alanda bulunan insanların haricinde Türkiye'nin pek çok şehrinde, ilçesinde, beldesinde Çerkes soykırım ve sürgünü anma törenleri düzenleniyor. Bugün buradan çıktıktan sonra saat 21'de Taksim'de bir başka anmamız olacak. Çerkesler artık soykırım ve sürgünün acısını sadece üzülerek, ağıtlar yakarak anmıyorlar ve bundan sonra böyle anmayacaklar. Dolayısıyla bugün belki de burada gördüğümüz kalabalığın birkaç katı da Anadolu'da bu anmaları yapmak için toplanmış durumda. Federasyonumuza bağlı 55 derneğin temsilcileri aramızdalar. Bu manada ben hepsine bugün burada bulundukları için, otobüslerle yüzlerce kilometreyi kat ederek buraya geldikleri için, Çerkeslerin hala var, iri ve diri olduğunu gösterdikleri için ben hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Öte taraftan bugün bu organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen başta yönetim kurulu üyelerimiz olmak üzere derneklerimizin gençlerine, yönetim kurulu üyelerine de ayrı ayrı teşekkürlerimi bildirmek boynumun borcudur. Son bir teşekkür de bugün bu alanı bize tahsis eden, bütün teknik ekipmanı sağlayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu'nadır. Bir istediğimizi iki etmediler. Kendilerine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Unutmayınız ki acılar paylaşıldığı zaman azalır. Siz de bugün acımızı paylaşmak, bize destek, omuzunuzu hissettirmek için geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah hiç kimsenin emeğini zayi etmesin. Saygılar sunuyorum efendim.